Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft modlu Survival oynayacağız. Ve görüyorsunuz ki birkaç dakika kasındım arkada. Bu, sizce ben oraya çeksem ve oradan düşsem ölür müyüm? Denemeyeceğim. Neden bunu aklıma getirdiğimi bile bilmiyorum. Aa, arkadaşlar, sizce ben şanslı mıyım? Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oha, bu şanslı. Ha, bu çıktı. Valla birazcık altınım olsa, biraz daha demirim olsaydı be. Ve bir de hastayım bu arada. Eğer geçmiş olsun derseniz teşekkürler yani. Bir şey yok ama ben bu aralar gerçekten video atamıyorum ya. Video yapıyorum. Ne çalışıyorum. Bok gibi çıkıyor ve atmıyorum. Çünkü benim kanalımda bok gibi bir şey. Araya yok ve hadi beni patlat be Creeper. Oğlum bir tane daha ok. Bu arada niye adamın havalı Steve olduğunu bilmiyorum. Ben de böyle. Oğlum buradan ne? Bu arada ben oraya hayatta çıkmam bir daha. Ben oradan neyse. Acaba üstünde bir şey mi var? Ya, merak ettim için. Merak etmedim de değil. Yani bakacağım. You living on my... Neyse arkadaşlar. <coughs> Bu arada arkadaşlar, yakında Gartic Roman çekim var ya. Bilmiyorum ki. Ve bir de hesabım olsa Anoxi ile bir sunucu açardım. Ve onu oynardık. Valla kankamla birlikte oynardım. Ama Microsoft hesabım veya da Minecraft hesabım olsaydı gerçekten Anoxi ile oynardım arkadaşlar.
Ee, ben niye derime bakamıyorum? Neyse bunu bakalım. Neyse bakalım. Caring about me. Neyse şarkılar aklıma gelince söylesim geliyor. O söylediğim şarkı telif yerse çok üzgünüm YouTube, tamam mı? Tabii biraz aklıma gelince söylüyorum. You losing yourself. Ben niye Noli ses yaptım oğlum? Neyse öl hadi, öl öl öl. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Okay, about me. Neyse konuşuyor. Hiç sıkılıyor. Böyle moblar mesela puan kazanam. Yani bakın buradaki ağaç böylece kazanabilirsin. Bu normal bir domuz değil. Bakma bu pembe. Yani bu şanslı bir domuz. Bakma bu modda pembe domuzlar şanslı domuz diye adlandırdım ben. Şahsen. Neyse arkadaşlar. İlk yeni bir başlangıç. Bu arada bölümün adını yaz. Ben niye boş boş konuşuyorum? Ve hala ahamiyet yok. Evet ya. Bu arada bunlar mı moddan gelen? Yani bunlar gelmedi ama geyikler geldi mod sayesinde. Oyunda. Oyuna uygun birkaç tane daha mob var. Freddy's Don't Care. Oha. Just sadece ben buraya ev yapacağım. Arkadaşlar. Ah. Neyse arkadaşlar, artık eşyaları yapalım ve bu madene girelim. Neyse. Hani şeyler yapmaya başlasam iyi olur.
Dark Lord, Hack Lord or Hack Lord. Hop. Ve burada olan bütün eşyaları toplamam lazım. Ve bir de bakın var. Demir kazmam olduğunda bunu kazacağım. Bununla her şeyi yap. Oğlum madenin üstünü niye kapatıyor? Yani. Ha bunda sayesinde de bir tane alabilirim. Bunlar çok fazla güçlü yani. Tam bir tanesi on vuruyor. on, on, on. Seti de onu kaplıyor. Koruma on gibi. Düşünün bakın ama direkt barınız fulleniyor. Neyse. Ya bu oyun niye bu kadar sıkıcı? Neyse arkadaşlar. Bak. Bu kadar. Bye bye.